Arkadaşlar merhaba. Bunlar fasulyelerimiz, fasulye, barbunya. yirmi gün olmadı çıktı ve bu şekilde büyüdüler. Bunları beş litrelik pet şişeyle diktik. Devam ediyoruz. Bunlar da biberlerimiz. kırk beş gün civarı oldu. Çekirdekten diktik ve bu şekilde büyüdüler. Bunları on litrelik şeyle diktik ve bir sefer su verdik. Fasulyeye de buna da bir sefer su verdik. Bunlar da domateslerimiz. Bunlar da kırk beş gün kadar oldu. Çiçek açmaya başladılar. Üzerlerinde şu an domatesleri var. Bunlarda gübre, ilaç, hormon hiçbir şey kullanmıyoruz. Hayvan gübresi dahil. Tamam, hayvan gübresi ama hayvana hangi yemi veriyoruz? Bu önemli. Eski hayvan gübresi yok. Gübreyi nasıl yapıyoruz? Şimdi bahçemiz böyle otlu gördüğünüz gibi. Dikimden yirmi otuz gün önce ne kadar müsaitse toprağı alt üst ediyoruz bel ile. otuz beş kırk santimden. Otlar tamamen altta kalıyor. yirmi yirmi beş gün bekledim, bu otlar çürüyor ve gübre oluyor. Bu gübre yetiyor. Bunları pet şişeyle dikiyoruz. Domatesleri bağladık. Pet şişenin özelliği şu. Bunlar on litrelik. Alttan dördüncü boğumdan şişe çevresine altı yedi tane matkapla delik açıyoruz. Veya beşlik çiviyle. Ve üstten şuradan bir delik daha açıyoruz. Tohumlarımızı diktik. Bunlar tohumdan oldu. Bakın sonradan çıkanlar da var. Kalsın, önemli değil. Onlar da sonra verir. Hafif can suyu verdik. Bunları bir, bir buçuk santime diktik. Domatesi, biberi diktik. Ve dördüncü, beşinci gün hafif bir su daha verdik diplerine. Bunlar çıktı. Eğer topraklı fideden dikiyorsanız hiç gerek yok su vermeye. Ve büyüdüler. Bu şekilde çiçek açtılar. Çoğunda domatesler var şu an. Şişenin özelliği şu. Tabi arkasından şişeyi doldurduk. Şişeyi doldurduğumuz zaman bu şişe içerisinde iki buçuk üç litre su kalıyor. Gördüğünüz gibi sıcakta içeri dışarı sıcaklığı farklı olduğu için içerideki su buharlaşma yapıyor ve aşağı doğru böyle akıyor. Bu deliklerden toprağı besliyor. İçerideki nem de toprağı besliyor.
Bunu doldurduğumuz zaman şişeyi deliklere kadar su hızlı akıyor. Yana ve tabana, yani derinlere gidiyor. Toprağı nemli tutuyor. Üstten sulamıyoruz. Bu delikler toprağın altı yedi santim, en az altı yedi santim altında kalıyor. Toprağı alttan suluyoruz. Toprak nemini çok uzun süre muhafaza ediyor. Yani bunlara bir su verdik. İkinci suyu da vereceğiz. Çünkü artık domatesler çiçek açmaya başladı, meyveleri görünmeye başladı. Yani kırk kırk beş gün bu idare ediyor. E, ot da olmuyor gördüğünüz gibi. Çünkü alttan suluyoruz. O derinlikte hiçbir kö-, e, ot tohumu kolay kolay çimle, çimlenip çıkamaz. Kökler de nemi takip ediyor ve çok geniş bir alana yayılıyor. Ve bütün besinini topraktan alabiliyor. Devamlı sulama yaptığımız zaman dibine kök gelişimi durur. Kök belli bir noktada toplanır, gübresini alır. Gübre verilirse ve büyür ama kök, kök gelişmez. Devamlı su ister. Bu yazın sıcak havalarda bile en az on beş gün gidiyor bir şişe su. Sıcak hava dediğim kırk beş derece üstü. Bu şekilde doğal domates, biber, patlıcan, fasulye elde ediyoruz. Eski domatesler gibi. Hani şuna elinizi vurduğunuz zaman domates kokuyor. Koku, yani domatesleri topladığımızda o zaman domatesler domates kokuyor. Bu şekilde gübre, ilaç, hormon kullanmadan, hiçbir şey kullanmadan toprakta ne varsa onunla bu bitkileri yetiştiriyoruz. Bunu otlardan örnek alıyoruz çünkü otlar kökleri çok derine gider. Aşırı derine gider. Hiç yağmur olmasa bile bu otlar büyür. Biz de bu domatesi, biberi, patlıcanı bu şekilde fasulyeyi yetiştiriyoruz. Bunları tohumlarını alıp da üç dört yıl arka arkaya tohum alıp da dikersek çevreye adapte oluyor. Susuz, çok az suyla yetişmeye adapte oluyor. Gerçek domates, biber, patlıcan, fasulye yiyoruz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.